Bitti yani. Yani game over.
Ne oldu yani şimdi?
Ne oldu? Kim kazandı?
E, Bünyamin ha?
Kim kazandı?
Yavaştan devran dönmeye başladı. Herkes kendine mukayyet olsun. Kim kimden yerse. Herkese bol şans baba.
Bu yol durmuyor. Sakın durduğunu zannet. Bu yol senin yolun. Sen bu yolun ne kadar güzel şekilleneceğine, kötü şekilleneceğine, engebeler olacağına, çukura düşeceğine karar vereceksin. Eğer istiyorsan tertemiz bir yol var. Gidebilirsin. Ama bazıları risk almayı seviyor. Ben de hikaye yazmayı seviyorum.
Nedir lan bu birbirimizi çekememezlik? Bir dostun araba alır, kıskanırsın. Bir dostun ev alır, kıskanırsın. Arkasından dedikodu yaparsın. Nasıl kazandı, nasıl aldı diye. Sen sabahlara kadar çalışmadın. Onun bunun peşinde gezdin. Dostunun lafını mı ediyorsun?
Unutma, her mesleğin bir rekabeti vardır. Bizim üstün başarılığımız birbirimizi sevdiğimizdendir baba.
Ne yaptın sen yeğen yav?
Sarıların sülo derler bana bu topraklarda.
Sarıların mı? Sarıların sülo sen misin? Bileydim vallahi dövüştürmezdim sizi. Şunu al. Al oğlum, çekinme.
Asa senin olsun dayı.
Eyvah düştüm diyenin değil. Bismillah deyip ayağa kalkanın yanındadır Allah.
Ya batacak ya çıkacak baba.
Acımayacaksın çocuğum, acımayacaksın. Düşmana şans tanımayacaksın. Çünkü düşmanın sana yaşama hakkı vermeyecektir.
Vereyim. Nasıl gençliğimden affedeyim?
Ben hala dolaşıyorum hayır. Hani görsen beni konu
Bu yol durmuyor. Sakın durduğunu zannet. Bu yol senin yolun. Sen bu yolun ne kadar güzel şekilleneceğine, kötü şekilleneceğine, engebeler olacağına, çukura düşeceğine karar vereceksin. Eğer istiyorsan tertemiz bir yol var. Gidebilirsin. Ama bazıları risk almayı seviyor. Ben de hikaye yazmayı seviyorum.
Unutma, her mesleğin bir rekabeti vardır. Bizim üstün başarılığımız birbirimizi sevdiğimizdendir baba.
Hakkını veremeyen ne yapacak Vedat dayı? İsmimi verecek gene.
Ali Baba Elfana
Her şey çok güzel olacak diyoruz.
Oh, çok güzel oldu. Aferin size. Aferin size. Aferin size.
Bizi yalnız bırakmayın başkanım. Olan oldu.
Yok, yalnız bırakmak olmaz.
geçti. Gerekirse bizim yanımızda burada sandalye atıp otur.
Ne kadar tehlikeli iş varsa hep bu adamı buluyor. Bak yaptığına bakın. Oradan aşağı düşecek. Öldüğü bir şey değil. Hakimle savcıyla ben uğraşacağım ya. Alo. İn aşağı oradan. Oh. Oh.
Karar vereceksin. Eğer istiyorsan tertemiz bir yol var. Gidebilirsin. Ama bazıları risk almayı seviyor. Ben de hikaye yazmayı seviyorum.
Ciğeri tutmayan motorlarınıza eksentrik güçlendirmesiydi, pompa ayarıydı falandı filandı yapmaya devam mı? Sizi gidiler sizi.